Efendim e, hoş geldiniz. E, bu akşamki Suç ve Delil'de e, bizimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Öncelikle sizden başlayalım. Elazığ'dan e, buraya geldiniz. Profesör Doktor Mehmet Tokdemir, Fırat Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanısınız. İlk defa bizimle birliktesiniz. E, değerli bilgilerinizi bizimle paylaşacağınız için şimdiden çok teşekkür ederim. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Cenaze Hizmetleri Derneği Başkanısınız.
Evet.
E, siz Antalya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Esas merkeziniz Antalya'da.
Evet, doğru.
Türkiye'nin değişik yerlerinde üyeleriniz var.
Doğru.
Sizinle biz çok uzun yıllar önce e, telefonda görüşmüştük. Ben hatırlıyorum.
Öyle mi?
Evet, ben hatırlıyorum. Çok çok iyi hatırlıyorum. E, ilerledikçe konu size hatırlatacağım niçin konuşmuş olduğumuzu.
Çok sevinirim. Çok
Evet, e, Murat Arslanoğlu, e, tekrar bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim.
sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz e, Mesut Demirbilek, sizi Suç ve Delil izleyicisi artık iyice tanıyor diye düşünüyorum. Siz suç araştırmaları uzmanısınız. Ee, tabii ki mesleğiniz çok uzun yıllar e, polis teşkilatı içerisinde, güvenlik teşkilatı içerisinde çalışmışlığınız var. E, cinayet masasında e, uzun yıllar e, bilgi birikiminiz var. E, bizimle yine bu akşam birlikte olduğunuz için size çok teşekkür ederim. E, değerli bilgilerinizi paylaşacağınız için de şimdiden e, tekrar e, teşekkürlerimi tekrar e, şey yapmak istiyorum, e, belirtmek istiyorum. Konumuz e, bir e, uzmanımız daha olacak. Bu akşamki e, konumuzu bizimle birlikte değerlendirecek olan, o yurt dışından geliyor. O uçağı belki biraz rötarlı, o nedenle gecikerek gelecek. Doktor Tanju Sürmeli bir psikiyatri uzmanı olarak bize katkıda bulunacak. Konumuz ölüm. E, Hepimiz ölümle bir biçimde ilgiliyiz bu akşam. E, Hepimiz için ölüm belki e, izleyicilerimizin çok büyük bir bölümünün e, uzağında e, olduğu kadar gündelik bir olay. O nedenle bizi affetsinler, şimdiden affetsinler. İnsan neden ölür diye belki başlamak lazım. Buyurun.
Evet, e, bunu ben bir şairin kısa bir şiiriyle e, giriş yapmak istiyorum. E, Erdem Beyazıt şiirinde demiş ki, damla damla oluşuyor hayat, kımıl kımıl ölüm. Anlat, hissetmek kolay, anlatmak zor. E, farkındayım az az öldüğümün, bilincindeyim doğan ayın, eriyen karın, akan suyun ve tükenen zamanın demiş. Evet, bir zaman süreç alıyor ölüm ve her doğan mutlaka ölüyor.
Dolayısıyla önce ölümün ne olduğunu anlatmak gerekiyor. Ölüm nedir? Tabii bunu dini, felsefi, hukuki anlamda, benim konum olması hasebiyle de biyolojik anlamda anlatmak lazım. Ölüm nedir? Dini anlamda bütün ulvi dinlerin kabul ettiği gibi bedene canlılık veren ruhun bedenden ayrılması şeklinde tarif ediliyor. Felsefi anlamda ölüm yaşamın sonlanması, hukuki anlamda ölüm ise bir kişinin kişiliğinin ve yaşamının sona ermesi olarak anlatılıyor. Örneğin bir ölüye bir kişi ateş ettiği zaman, ona bir müessir fiil uyguladığı zaman adam öldürmekten veya yaralamaktan ceza almıyor. Ölüye fevkalade kötü muameleden alıyor. Çünkü ölümle birlikte hukuk o kişinin kişilik haklarının sona erdiğine kanaat getiriyor. Biyolojik anlamda ölüm ise bin dokuz yüz altmış yediye kadar hiçbir önem arz etmemiş. Felsefi ve dini anlamda bu kadar hararetle tartışılan ölüm bin dokuz yüz altmış yedi yılında bir olay olmuş ve önem arz etmeye başlamış. Ki bu olay Güney Afrika'nın Cape Town baş şehrinde gerçekleşiyor. Doktor Barnard ilk insandan insana organ naklini gerçekleştiriyor. Eski bir atlet ve boksör olan ve kalp yetmezliği tanısı alan ve ölmesi kesin olan birisine acil nakil gerekiyor. Ve o zamanın koşullarına göre Doktor Barnard çok başarılı bir operasyonla bir kalp nakli gerçekleştiriyor. Fakat Doktor Barnard'ın şanssızlığı şu, o zamanlar doku ve organ e, reddini engelleyen, rejection dediğimiz atılımını engelleyen siklosporin henüz daha e, bulunmamış. E, o ilaç terkip edilmemiş. on gün yaşıyor. on gün sonra bu kişi ölüyor. Muhtemelen organ reddi nedeniyle ölüyor. İşte bu andan itibaren tıp camiasında hararetli bir tartışma başlıyor. Acaba biz kime ölmüş diyeceğiz? Çünkü siz ne kadar hızlı davranırsanız davranın, kadavradan alacağınız doku ve organın nakil şansıyla henüz daha ölüm kriterleri oluşmuş fakat ölmemiş, yani dolaşımı devam eden insandan alacağınız doku ve organın nakli aynı başarıya sahip değil. Çünkü siz kadavradan en erken dört beş saat içerisinde organ alıp nakledebilirsiniz. Bunun için ölüm nedir diye bin dokuz yüz yetmiş yılında, yetmiş dokuz yılında çeşitli konseyler toplanıyor. Ve biyolojik anlamda ölümü ikiye ayrılıyor, ayırıyoruz biz. Ve şu anda da o şekilde geliyor. O zaman da bu şekilde ayrılıyor. Bir diyorlar klinik ölüm, iki hücresel ölüm. Klinik ölüm dediğimiz zaman solunum, dolaşım ve beyin fonksiyonlarımızın hepsinin veya herhangi birinin geri dönüşsüz olarak kaybına ölüm diyoruz.
Bilim adamları bu şekilde ölümü tarif ediyor. Fakat bu tarif çok kaba, çok genel bir tarif olduğu için yeterli bulunmuyor. Acaba bu solunum, dolaşım ve beyin fonksiyonlarımızdan hangisi daha önemli diye tartışılıyor. Ve diyorlar ki bilim adamları, bir insanın beyni ölmüşse o kişi ölmüş olarak kabul edilir. Bu da yeterli olmuyor. Biraz daha bunu derinleştiriyorlar. Beynin neresi ölmüşse sorusuna cevap veriyorlar. Beyin sapı, yani beynimizin alt kısmı omurilikle beynimizin arasındaki bölgeye beyin sapı diyoruz. Orası ölmüşse bu kişi ölmüş olarak kabul edilir. Vücudunun diğer kısımları ne kadar iyi durumda olursa olsun, fonksiyonel durumda olursa olsun bu kişi ölmüş diyoruz diyorlar. Çünkü beyin sapının şu özelliği var. Beyin sapında solunum ve dolaşım merkezimiz var. Ki bunlar bizim elimizde olan değil, refleks olarak hayatımız sonuna kadar idame ettiren, bu solunum ve dolaşım fonksiyonumuzu idame ettiren merkezdir. Dolayısıyla beyin ölümü gerçekleştiği zaman kişi ölmüş diyorlar. Hücresel ölüm de insan öldüğü zaman birdenbire hücreleri ölmüyor. İnsanın son nefesi veya kalbinin son atımından sonra doku ve organları hala canlılığını devam ettiriyor. Örneğin karaciğerimizde glikojen yıkılıyor. Yani şeker büyük moleküllerinden küçük moleküllerine doğru yıkılıyor. Böbreklerimiz idrar süzüyor. Testislerimizde sperm üretimi oluyor. Hatta bu etik ve işte biraz ahlaki bir tartışma söz, söz konusudur, tartışma konusudur. Ölen bir insandan biyopsiyle testislerinden sperm alıp tüp bebek yöntemiyle çocuğu olabiliyor.
Ne kadar sürebiliyor bu? Yani yani ölen bir insandan diyelim ki.
Şimdi bu doku ve organ alınacak doku ve organın oksijensizliğine duyarlılığına göre hocam. Eğer e, en bizim vücudumuzdaki hassas organlarımız oksijensizliğe sinir hücreleri, beyin hücreleri. İlk önce onlar ölüyor. Allah'tan öyle oluyor çünkü vücudumuz parça parça ölüp de şuurumuz açık kalsa tarifi imkansız ızdıraplar içerisinde olacağız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla önce beyin hücrelerimiz ölüyor. Fakat bazı hücrelerimiz bizim oksijensizliğe oldukça dayanıklı. Örneğin karaciğer hücremiz. Örneğin böbreklerimiz.
Yani sperm alma mesela, ölen ölen birinden e, sperm alabilmek için diyelim ki ne kadar, kaç saatimiz var?
Bu da bu da tabii ki ölünün postmortem interval dediğimiz ölümden sonraki sürece ve ölümden önceki sürece bağlı.
Evet. Evet.
Örneğin kişi çok uzun süre can çekişerek belki konu gelince ölmüşse ondan sperm alma başarısı ve spermin işte Tüp bebek yoluyla çocuk sahibi olma başarısı düşebilir.
Evet. Evet. Evet.
Veya kronik bir hastalıktan. Ama ani ölen kişilerde eğer ölümden sonraki ortam da uygunsa, örneğin e, dış sıcaklık çok önemli.
Evet. Tabii.
Cesedin kokuşması için, bozulması için.
Evet.
E, eğer uygun şartlarda soğuk bir ortamdaysa evet, yani yirmi dört kırk sekiz saate kadar mümkün bunlar.
Evet. Soğuk mesela. Evet. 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 Ya. Evet. Gayet de uzunca bir süre.
Evet.
Yani evet.
Ama bir süre sonra da hücreler de bozuluyor. Çünkü hücrelerin içerisinde bir takım enzimler var. Bunlar hücreleri e, e, sindirmeye başlıyorlar. Otoliz oluyor ve hücreler de bozuluyor. Daha sonra da işte yapı taşlarına kadar ayrılıyor. Buna da hücresel ölüm diyoruz.